Arkadaşlar 13 Temmuz ilk balığımızı aldık.
Oğlum tersine çevirmişsin.
Oo, bir kilosu var yalnız ha.
Ha.
Gayet güzel. Bir kilosu var arkadaşlar.
Balığı tutsana oğlum. E tamam da tutayım işte. Erkan.
Murat abim yine yapıştırmış. Gayet güzel. Rast gelsin daim olsun.
Emin ol bundan daha büyükleri var.
Bakalım. Bu bir kilo üstü.
Ama bu akşam, bu gece nasip olur mu onu bilmiyorum. Fakat şunu söyleyeyim, bundan daha büyükleri var.
Işığını kapat da. Işığını kapat bak ama.
Şey mi?
Işığını kapat kapat. Işığını kapatırsan daha güzel gösterir. Evet arkadaşlar. Murat abimizi görüyorsunuz. Nasıldı abi vuruş?
Vuruş olta kayaların arasına sıkıştırıyorum ama sanki olta böyle kayaların arasına çıkacak gibi oldu. İlk vuruş oldu, onu gördüm. Kamışın ucundaydı gözüm. İkinci vuruşu bekledim. İkinci vuruşta hemen kamış daha yerinden çıkmadan, kayalar arasına sıkıştırıp yerinden çıkmadan yapıştı. İlk tasmamda bunun büyük olduğunu anladık zaten.
Eyvallah. Şöyle bir ufaktan iğneyi de gösterelim abi.
Ne? Hadi be.
Kaçtı mı? Bak bir tane daha vuruş.
Belki yüzüğü de sandım.
Hem buradan hem buradan görüyorsun arkadaşlar.
Var mı?
İğne geldi. Boru kurdu yem. İğne şorşol. Kaç numara iğne abi?
Yine bu özel eşkina hilesi.
Eski iğneniz.
Takımcının bana söylediğine göre 1-0 dedi ama bu iğneyi tanımıyorum.
1-0.
Markası nedir bilmiyorum.
Şorşol iğne. Çapraz. Gayet güzel. Rast gelsin daim olsun.
Yapma ya.
Oradan da bir kaçırma.
Neyse nasıl var?
Rast gelsin.
Eyvallah Erkan Başkan.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar bir tane daha geliyor.
Skorpit geliyor ama. Değil lan bu.
Evet, gerçekten güzel bir şey geliyor galiba. Bakalım. Evet, bırak bırak, bana doğru, bana doğru. Oo maşallah. Yapıştırdı bırak yine. Devasallar geliyor arkadaşlar. Gerçekten dinozor dinozor.
Sanki bayağı büyük lan.
Maşallah maşallah. Yine bırak. Yine bırak. Şaşırtmadı bizi. Gerçekten Ceylan bir oltada yine var dedi. Bakalım ne var. Hadi bakalım. Kaldır abi, kaldır abi.
Oraya Hakan da girmiş araya.
Araya Hakan abi de girmiş. Ama görüyorsunuz bir eşkina daha geldi.
Acaba
Gayet güzel. Gayet güzel bir eşkina daha.
Hakan altta mısın, üstte misin?
Murat Ceylan Show yine devam ediyor efendim.
Abi bilmiyorum.
Hasan ver. Geri çeksene Hakan. Ha.
Evet, takılmalar devam ediyor.
Yapma.
Şöyle balığı da göstereyim.
Alttasın.
Gayet güzel.
Bekle.
Ayağımın altında bekle.
Tamam bırak abi.
Bıraktım.
Tamam bırak.
Evet. Erkan Başkan.
Evet.
Bu akşam dördüncü balık.
Maşallahım var ya. Bugün döktürdün yine.
Bunlar limitte.
Işığı kapatabileceğim mi abi?
Kapatayım tabii.
Kafandaki net görünmüyor zaman.
Heyecanla ne yapacağımı bilmiyorum.
Evet, şimdi oldu, gayet güzel. Mükemmel. Anlatmaya gerek yok.
Az daha kaçırıyorduk ama bunu. Yani diğer oltayla ilgilenirken gözüm bir tarafta bununla kamışın hareketleri gördüm. Tasmayı koydum gelmedi. Dedim bu takıldı galiba. Takılan yerden kurtardım. Baktım balık var. Bunu dedim kaçırmıyorum artık.
Of of maşallah.
Güzel bu, evet.
Rast gelsin abi.
Eyvallah başka. Teşekkür ederim.
Evet, yine Murat Ceylan çok güzel boy dedi. Çok güzel boy dedi. Oo, yapıştırdı yine. Yapıştırdı. Kafadaki ışığı kapatırsak mükemmel geçer.
Hemen kapatacağım. Bana müsaade et.
Evet. Evet efendim. Murat Ceylan. Yine şov bir şey.
Ama senden kısa bir yorum alayım mı?
Evet.
Meray'ı nasıl buldun?
Evet. Yalnız ağzından yırtılmak üzereymiş.
Biraz sert tasma attım, ondan olabilir.
Evet.
Balığı kaçırmak istemedim.
Evet abi, merayı şöyle. Bu merada balık kıyıda da olabiliyor, çok yakında. Açıkta da olabiliyor ama tabii sen açıkta olduğunu fark ettin ve açığa atmaya başladın. Ve balığı almaya öyle başladık.
Eğer beni takip eden izleyici arkadaşlar şunu söylüyorum. Burası İstanbul Boğazı değil arkadaşlar. Burası açık deniz, Karadeniz.
Evet.
Yani yılın bu zamanları İstanbul Boğazı'nda bu boyları aramayın. Göçen bir balıktır, göçmendir. Onun için yukarı İstanbul'un kuzeyine, Karadeniz'e doğru açılın. Karadeniz'in kıyılarında arayın.
Maşallah.
Özellikle kayalık bölge, dökme taşların olduğu yerler, limanlar. Oralarda balıkları arayın. Yemi de sen söyle. Yem ne kullanıyoruz?
Evet. Yem kesinlikle canlı boru kurdu.
Evet.
Öyle ölü balık falan, ölü boru kurdu olmayacak. Canlı olacak.
Yok, o da iş yaptı.
Ha?
O da iş yaptı.
O da mı yaptı ama bunu kadar canlı.
Yok sen, yok daha önceki bak bundan 3 hafta ya da 4 hafta önceydi. Aldık. Hani yemler gerçekten patlak çıktı ama o yemlerle, patlak yemlerle bir tane canlı kurt yoktu içinde. O yemlerle balık aldık.
Gayet güzel.
Yeter ki balık kurdu olsun ama tabii ki canlı olsun.
Rast gelsin abi. Hadi bunu da kovaya.
Eyvallah, teşekkürler başkan.
Eyvallah. Rast şeytanın bacağını kırdı.
Al gudubet al.
Sonunda şeytanın bacağını kırdı.
Al. Al. Al sana gudubet.
Bak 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 bak. Ulan var ya. Ulan var ya.
Al.
Evet Hakan Bey. Nasıl?
Helal olsun Hakan. Süper.
Gudubet ha. Al sana gudubet.
Seneler sonra ilk defa balık aldı.
Yok.
İlk defa balık aldı. Vallahi tebrik ediyorum Hakan Bey. Nasıl bir duygu? Titreşim var mıydı?
Acil stres yapmış.
Murat abi. Murat abi. Gelirken yapıştı.
Topluyor muydun takımı?
Oo, gayet.
He?
Takım takip etti.
Çekiyordum yavaş yavaş. O arada yapıştı.
Allah Allah.
Heyecan var dorukta.
Ya sana da enteresan şeyler oluyor.
Hakan Bey yine devam ediyor. Hadi bakalım Hakan Bey.
Bırak. Resimle bakayım.
Görüyorsunuz arkadaşlar, dalgalarla cebeleşiyoruz burada.
Ama Murat abi bak gel nereden yakalanmış.
Bak aşağıda dalgalar var.
Bakalım. Ağızdan değil.
Burası dalgaların bol olduğu.
Kafadan.
Aa, atlamış.
Gördün mü?
Gece saat
Atlamış evet.
Atlamış ya çekerken çarptı abi.
3.30-4'e geliyor bu arada.
Yok, çekerken atlamış, oraya denk geldi.
Balık 2'den sonra başladı. Rast gelsin. Hadi bakalım. Arkadaşlar 13 Temmuz'dan 14 Temmuz'a gecesinden şöyle sabah oldu artık. Gün aydınlandı. Gayet güzel avlar. Murat Ceylan ve ekibine teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel bir av oldu. Kısa bir değiş. Son bir 15 saniyelik buyurun. Nasıl Murat Bey?
Arkadaşlar herkese merhaba. Olsuzluğu olanlara rastgele diyorum. Bu gece güzel bir av başı yaptık. Ama baştan biraz tutuk yaşadık. Burada her zaman av yaptığım yer, daha önceki avlarımda kıyılardan avlanıyorduk. Uzunca bir süre kıyıdan, yani bize yakın olan bölgeden aramaya devam ettik balığı. Fakat kıyıdan bulamadık. Ben biraz aşağı attım, ileri doğru attım. Oradan bir tane balığı aldım. Daha sonra ekipteki arkadaşlarımla beraber herkes ileri doğru, aşağı doğru atış yaptı. Buradaki balıkların tamamını hepsini açıktan attık. Yani bu hafta istediğimiz kıyıda olan balık aşağı çekmiş. Açıktan aldık. Güzel bir av oldu. Yani baştan tutukluk yaşamasak, olayı biraz çözsek belki biraz daha farklı olurdu ama yine de buna şükür güzel bir av oldu bence.
Evet. Bence de. Evet arkadaşlar, ne yapıyoruz? Şöyle son bir kez daha gösteriyorum balıkları. Gerçekten güzel. Kallavi balıklar. Oo maşallah maşallah maşallah. 2 kiloluk balıklar bile var arkadaşlar. Gerçekten güzel. Buradan bizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. İzlediğiniz için bize. Herkese rast gelsin. Burası Şile. Karadeniz hırçın dalgalarıyla beraber cebeleşirken böyle balıklar aldık. Rast gelsin daim olsun.